Evet değerli takipçiler. Çim alanımızda kullanmış olduğumuz gübrelerimizi Merter Tarım Market bünyesinde elde ettik. Onlarla ilgili de kısaca bilgi vereyim. Bir tanesi gübrelerden bu. Şu şekilde piyasada doğal toprak gübresi diye de bilinir. Hümik fülvik asit çoğunlukla içerisinde. Diğer gübremiz şu şekilde toz halde, toz formda. Bu da bir anlamda besin gibi düşünebilirsiniz. 18, 18, 18 diye geçiyor. Diğer ürünümüz bu. Bu da bentonitli kükürt diye geçiyor. Topraktaki kireç seviyesini azaltıyor. Su tutulmasını falan dengeye getiriyor. Yani bunların ben tam aslında etki mekanizmalarını bilmiyorum. Abim ziraat yüksek mühendisi olduğu için onun desteğiyle bu üçünden karıştırdık. Oranları 5 birimsel olarak söylüyorum. 5 birim, 1 birim, 0,75 birim. Bunları da bu şekilde karıştırdık arkadaşlar. Çim alanımıza uyguladık.